Bugün buradaki buluşmamız nihayet ciddi uğraşlarımız sonucu büyük şehrimizle birlikte sokaktaki dostlarımıza biz de bir beraber alışkanlığı öncelikle e, olmayan dostlarımıza bir barınak e, kurma çabalarımızı en sonunda ruhsatlandırdık. Burada onlara e, en uygun şu anki imkanlarla en uygun şartlarda barınma imkanı sağladık. Gerekli teknik teçhizatları da büyükşehirimizin destekleriyle, bizim belediyemizin destekleriyle, başta kaymakamımızın, valimizin de ruhsatlandırma çabalarıyla, destekleriyle, ilgili müdürlüğümüzün çabalarıyla ruhsatlandırdık alanımızı. Ön taraftaki alanımız Milli Emlak'a aitti. Buranın kullanımının tahsisini yaptırttık Milli Emlak Müdürlüğümüzden. İşte alanımızın inşaatı faaliyetlerini büyükşehirimizin üstüne düşenleri büyükşehirimiz, bizim üstümüze düşen bu giriş kapısından itibaren bu alanların düzenlemesini biz belediyemiz tarafından derledik, toparladık. Bir ilgili müdürlüğümüzü de buraya taşıdık. Ee, sokaktaki can dostlarımıza hizmeti burada vermek üzere, e, tasarladığımız alanda vermek üzere hizmetimize başladık.